Tamam. Alamazsınız ya, bıraksana o hayvanı.
Sen mi engel olacaksın?
Bırakır mısın hayvanı? Bırakın hayvanı. Bırakır mısınız hayvanı? Bırakın hayvanı. Hayvanı bırakın. Bak uyarıyorum sizi. Hayvanı indirir misiniz? Küpeli kısır hayvan indirir misiniz şunu? Küpeli kısır hayvan. İndirin şu hayvanı.
Bir saniye.
Küpeli kısır hayvan.
Şikayet et o zaman.
Küpeli usulüne aykırı toplama yapıyorsunuz arkadaşım.
Ali abi.
Aracın kapısını açmıyorsunuz. Hayvanı indirin. Küpeli kısır hayvanı alamazsınız mevzuata göre.
Ben şikayet üzerine geldim. Hayvanı barınağa vereceğim.
Hadi bakalım. Veremezsiniz.
Tedavisi yapılacak ve salınacak.
Hayır, küpeli kısır hayvanı toplayamazsınız. Hangi belediyesiniz? Siz hangi belediyesiniz?
Ben hayvan hakları kanunuyum diye müdahale edemezsin.
Tamam. Siz hangi belediyesiniz?
Fiziksel temas bulunamazsın.
Hayır, siz fiziksel temasta bulunan sizsiniz.
Anladın mı?
Fiziksel temas yok.
Beni aracımın kapısını açamazsın.
Hiçbir şey yok. Bu hayvanı getireceksiniz, indireceksiniz bu hayvanı.
Hadi kolay gelsin.
İşlem yapacağız. İndireceksiniz hayvanı. Hayvan yaralı değil.
Almamıza engel olan arkadaş bu.
Burada az önce videosunu çektiğim battaniyede yatan hayvanı alıyorlar.
Biz de not yaralı diye geldik.
Hadi bakalım.
Şu arkadaş bize hayvan hakları savunucu diye engel olmaya arabama müdahale ediyor benim.
Hayvan oradaydı, yatıyordu. Hayvan yatınıyordu. Hayvan yatıyordu.